Abdullah.
Sana da aleykümselam abi. Hoş geldin. Buyur.
Abdullah selamı kelamı bırak. Senden konuşacaklarım var. Eski kafalı. Sen eski kafalısın.
Doğru. Sana göre eski kafalılık bizim hayat gayemiz. Keşke o eskiler kadar cesaretli, ferasetli olabilseydik. Keşke paraya tapmayan, çıkara, menfaate göre insan kayırmayan o eski kafalılar hala dursaydı.
Sen, o torunlarım, hepinize yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Ama bravo, bravo, sen kendini benzetmişsin onları yani. Hık demiş, burnundan düşmüşler. İnsan türünün son örnekleri. Değerlerin bekçisi, değerlerin temsilcisi. Öyle mi? Ama o değerler var ya, bir şeye yaramıyor. Abdullah, bir şeye yaramıyor.
Bugüne kadar beni ayakta tutan o değerler abi. Atamdan ne öğrendiysem onu benden sonraki nesle aktarmaya çalıştım. Muvaffak oldum. Çok şükür.
Sen benim çocuklara yatırım yapacağım parayı engelledin. Almayın dedim. Peki Abdullah söyler misin sebep? Neden? Niçin?
Neden?
Evet.
Neden kabul etmeyin dediğimi soruyor. Öyle mi?
Aferin, anladın, evet onu soruyorum. Dinliyorum.
Yıllar evvel babam rahatsızlandığında senden para istediydim. Hatırladın mı abi? Sağ ol. Parayı gönderdin. Ama sonra o parayı borç verdim diye geri istedin.
Ee, Abdullah ama o yani o zamanlar e, durumum şimdiki gibi değildi. Evet, ben o parayı bir arkadaşımdan borç aldım. E, borcun ödeme günü, günü gelince de aa, uzattın ama uzattın. Bırak eski, eski bitmiş, olmuş, geçmiş, gitmiş. Bırak, bırak eski de bırak.
Sıkıntı parayı istemen de değildi abi. Bana söylediğin o kötü sözlerde. Hiçbirini aklımdan silmedim. Hepsi aklımda mıh gibi çakılı duruyor. Babamıza yaptığın iyilikten bile minnet bekledin sen. Bu yüzden söyledim torunlarıma. Babasına verdiği üç kuruşun peşine düşen adam torunlarıma neler yapmazdı.
Abdullah. Ab- Abdullah gel bir dakika. Gel, gel buraya gel.